Kıymetli misafirlerimiz, değerli müşterilerimiz, Sadıkoğlu Chery'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere tamamen yenilenmiş Omoda beş Pro aracının dış mekan özellikleriyle alakalı bilgilendirmelerde bulunacağım. Hazırsanız buyurun hep beraber incelemeye geçelim. Keskin hatlara sahip agresif ön ızgarası T şeklindeki L E D gündüz farlarıyla hem estetik hem de güvenlik sağlıyor. Sportif arka kanadıyla aerodinamik yapısını güçlendirirken on sekiz inç düşük rüzgar dirençli jantları hem sürüş verimliliğini arttırıyor hem de aracın zarif ve güçlü kimliğini yansıtıyor. Bugün sizlere Omoda beş aracının dış mekan özellikleriyle alakalı bilgilendirmelerde bulundum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle ve unutmayın, ne diyoruz? Güneş doğudan yükselir.